Daha geniş bir akış yelpazesine erişmek veya dünyanın dört bir yanından çeşitli içerikleri keşfetmek mi istiyorsunuz? TikTok bölgenizi değiştirmek için basit adımlarda size yol göstereceğiz. Hemen başlayalım. Öncelikle telefonunuzdaki ayarları değiştirmek çok önemli bir adımdır. Bu videoda örnek olarak iPhone kullanıyoruz. Öncelikle telefonunuzda ayarları açın, genel seçeneğine gidin. Ekranı aşağı kaydırarak dil ve bölge seçeneğini bulun. Tercih ettiğiniz dili ekleyin. Örneğin konumu Fransa olarak değiştirmek istiyorsanız tercih ettiğiniz dil olarak Fransızcayı ekleyin. Bunu yaptıktan sonra bölge seçeneğine gidin. Tercih ettiğiniz dile uygun bölgeyi seçin. Dil ve bölge ayarlarını yaptıktan sonra TikTok uygulamasındaki ayarları değiştirelim. Telefonunuzda TikTok uygulamasını başlatın. Ardından profilinize gitmek için dokunun. Sonra sağ üst köşedeki menüye gidin ve ayarlar ve gizlilik seçeneğini seçin. Ekranı aşağı kaydırarak içerik ve etkinlikleri bulun. Dili seçin. Uygulama dili ve tercih edilen diller seçeneğini göreceksiniz. Uygulama dili için lütfen telefonunuzla aynı dili seçin. Tercih edilen diller için istediğiniz dilleri işaretleyin. Bu seçenek TikTok'taki önerileri etkileyecektir. Örneğin İngilizce ve Fransızcayı seçerseniz TikTok sizin için bölümünde İngilizce ve Fransızca içerikler önerecektir. Ancak TikTok videoları ülkenizde veya bölgenizde kullanılamıyorsa veya başka bölgelerden daha fazla yerel içerik izlemek istiyorsanız ne yapabilirsiniz? V P N kullanmak sizin için iyi bir seçimdir. U F O V P N sıkı bir kayıt tutmama politikası uygular ve iki binden fazla sunucu ve yüz ülkede hizmet sunar. Hücresel veri veya Wi-Fi kullanıyor olun. U F O V P N size oyun, akış ve gezinme konusunda daha hızlı bir ağ hızı sunar. U F O V P N'i indirmek için App Store veya Google Play Store'a gidin. Ardından telefonunuzda başlatarak TikTok videolarının keyfini hemen çıkarmaya başlayın. Hepsi bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.